Dur bir dakika.
Oğlum biz bu oyunu var ya 2-3 kere oynadık. Bu kuralları da ilk defa görüyorum.
Yün. Bir dakika. Yün anıtını anitini tamam o ne ama. Merhaba arkadaşlar, ForexGame TR'den hoş geldiniz. Ben Fatih, bugün sizlerle Solar Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ömer var olduğu gibi, her zamanki olduğu gibi. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk da biz bu videoyu sabah sabah çekiyoruz. O yüzden biraz şeyiz böyle.
Aynen. Sesimiz biraz garip gelebilir de ne olmuş buraya ya?
Geri zekalı gibi düştüm lan.
Hayır ya, ne olmuş, ne olmuş? Şu an elimdeki gördüğünüz bizim default pack'imiz arkadaşlar. İsterseniz tabii biz bunun işte bir dosyasını çıkartacağız Mediafire'da. Media ya 3. bölümde ya da 4. bölümde texture pack'in şeyi gelir arkadaşlar. İndirme dosyası gelir.
Kanka arkada görevler varmış.
Ana, Nether'dan bir sığınak insa. Oha ya. Abi biz bundan nereye inşa edeceğiz? Dur bir dakika.
Oğlum biz bu oyunu var ya 2-3 kere oynadık. Bu kuralları da ilk defa görüyorum.
Yün. Bir dakika. Yün anıtını anitini tamam o ne ama. Kırık taş jeneratörü yap.
Şey var ya, öndeki yünleri full tamamlanınca arkadaki görevlere başlayacağız.
Kanka sen şey yap. Ha o zaman tamam, o zaman şey ilk oralara bakmayalım. Kırık taş jeneratörü yap diyor da bir dakika, bu su bu şey buradan çıkmaz ki hacı.
İkinci bölümde değil mi bu?
Evet. Şöyle yapsak. Dursana be.
Ben biraz kaynak toplayayım bari şuradan. Ne yapayım? Dur kanka, demir kazma yapmamız lazım. Niye biliyor musun?
Niye?
Şuradaki altınları alıp altın bloğu yapacağız.
Yap bir de bana ver hacı, işim var. Bir dakika ya.
Demir var değil mi?
Bu ne oğlum?
Demir var mı?
Var var.
Kaç tane?
Ya var işte bayağı. Dur bakayım. Açık gri yün. Dur açık gri yünü de bir chest'e koyayım ben.
O nereden buldun lan o kadar demir?
Anam. Mal öbürkü bölüm. Mal mal boş durmadık herhalde. Çok acıktım ya.
Doğru.
Yün topluyoruz abi.
<clears throat>
Şurada da vardı sanırsam. Aynen. Ömer.
Ha, iki tane demir kazma yapıyorum.
Şey. Tamam bana da şey, bana yapma da senin işin bitince bana ver.
Evet tamam. Az daha iki tane yapıyordum.
Ya iki tane yapma, sen bana bir tane ver. Ya biz
Az daha diyordum zaten ben.
sen bana bir şey versene bir. Kazmayı, taş kazmayı. Şey demir kazma, ne taşı.
Al.
Al. Allah dur. Al dur.
Oğlum ben taş kazmayla nasıl şey alacağım?
Bir dakika dur, getiriyorum, bekle hemen.
Altın.
İstersen bir tane daha yap, dur bir dakika. Çünkü çok demirimiz var.
Demir bloğu da yapmamız lazım. Onu biliyorsun değil mi?
Ney?
Demir bloğu. Ona 9 tane demir gidecek.
Mal daha demir bol mal, ne diyorsun sen?
Mal demir bloğu da var o yünlerin. Sadece yün yok orada.
Biliyorum.
Bak o yünlerin olduğu yer var ya.
Ömer biliyorum. Korktum yine.
Ben demir bloğu yapıyorum.
Bu Enderman menderman var. Küçük velet zombi falan var buralarda.
<laughs> Tamam ben Ender bloğu dedim ya.
Creeper.
Demir bloğu yapıyorum ben.
Lan senin var ya ağzına sıçarım ha. Arkamdan gelme gitme. Oh shit, patladı ve öldüm. Çok güzel.
Ne kadar da güzel oldu. Aa acıkmışım ben, bir dakika.
Her zaman böyle devam edelim. Güzel olmuş da texture pack.
Kanka yimah yok mu?
Yok.
Kanal test pekinde mi oynuyor?
Ha.
Güzel değil mi?
Nerede la o ne? Şöyle.
Yakında normal pek gelecek. Şimdi bu default ya.
Şerefsiz.
Pazar.
Dur bakayım. Kanka şuradaki chest'i alak eve götürek ya. Odun. Sonra çok sorun sabah ya şeyler açıyor, sorunlar açıyor. Oo. <gasps> Skeleton korktum değil mi? Abi bir dakika ya, ben envanter düzeni yapmam lazım. Yoksa ben böyle oynayamam.
Başa.
Şimdi sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya.
Fatih.
Sen şimdilik işin yok. Sen şuraya, sen de şuraya. Tamam, çok güzel.
Başa.
Bir bakayım ha, şurada var. Abi biz Diamond Block nasıl? Ha ama Diamond Block doğru kolaydı.
Var başka gezegenlerde bol diamond var da. Allah! Onu satım, onu satım, onu satım, onu. Lan lan lan.
Ne oluyor lan?
Şey bir yere geldim de kanka. Ay var ya, şu ay değil yok. Güneşin yanındaki gezegen var ya.
Evet.
Oranın içinde creeper varmış. İçeri bir girdim patladı. Ondan sonra silverfish çıktı. Ölüyordum yani.
Şunu şimdi buradan kazalım bayağı bir. Hatta kazmaya gerek yok. Şu kadar yeter. Hatta bir 64'lükle yapalım. Çünkü yolumuz uzun. Yani daha bir sürü şey var. İki tane daha. Tamam. Yok iki tane daha. Sen hangi güneşin yanındaki gezegende misin?
Oradaydım, şimdi geldim ha, yukarındayım hatta.
Ha tamam. Orada şey vardı. Ya vardı daha bir sürü bir şeyler de.
Bir dakika, buraya bunu koyma nedeni de orada başka demir yok mu ki? Allah atlamadım. Allah Allah. Ömer.
Hı.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen.
Ben deyim de.
<laughs> Ne oluyor?
Aa bir dakika, clay buldum. Bir dakika dur. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Videoyu mu kesti?
Evet.
Niye?
Allah yanıyordum. Kanka bu clay'lerle bir işimiz olur mu?
Bilmem ki. Belki bir yere giderken blok niyetine kullanırız yani.
Tamam ben o zaman buradaki gereksizleri alıyorum Allah.
Kanka ben artık şu Nether'dan yapılan gezegen var ya, Mars mıdır nedir o artık? Oraya gidiyorum ben.
Tamam sen oraya yol yap, geliyorum bekle. Bence kil bloğu yapacağız, o yüzden koydular bunları. Bir de çok koymuşlar ya. Bir site oldu, bir de işte bir siteye doğru giden bir şey var o. Hiçbir zaman altın kazma.
Şimdi günler al.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Oğlum kaç kere kestim videoyu.
Ne olacak oğlum?
Yok.
Güneş. Dur bir dakika.
Kanka bana öküz hayvan gibi blok lazım bana.
Bende var ama ve sana veremem. Çünkü ben güneşe gidiyorum.
Dın dın. Şuradan kazayım dur. Dın dın dın.
Ya üf, onu koyma amacım neydi?
Bismillah.
Bunlar geri giderken alırım. Güneşin yukarısında şey var diyorlardı. Chest var diyorlardı. Bakalım var mı? Yoksa bile bir çıkalım yani.
Tamamdır, şimdi şuradan kaz bir şeyler.
Bence vardır yani. Ha var bakın. Aa kanka turuncu yünü de buldum.
Tamam koy oraya.
Allah ya karnım acıkmış. Abi yemin ederim acıkıyoruz, zombi eti yiyoruz.
Ay.
Çok yaşa kanka.
Eyvallah kanka.
Oğlum ne kadar
Ananı be.
saf şöyle bir sabahleyin böyle bir şey oluyoruz biz. Saf oluyoruz böyle.
Oruç musun?
He.
Ondan kaynaklanıyor olabilir belki.
Son gün bugün zaten abi.
Aynen ya.
He, bugün Arife günü işte. Yarın bayram. Bu arada bayramda video gelmez benden. Benden ama belki Fatih çeker.
Ya <laughs> kardeşim benim başım boş mu? Bilmem arkadaşlar. Belki gelebiliriz. Yani ilk 2 ya da 3 güne kadar gelmez. 4. gün bebelerle havuza gideceğiz. 5. gün gelebilir de hangi gerizekalı düştü? Ömer.
Hı.
Havuza gideceğiz hacı, geleceksin mi?
Hangi havuza?
Neyse bunu sonra konuşuruz. Gerizekalı çocuk seni. Neden şeyle yol yaptın sen?
Kil mi?
Aynen.
Niye? Niye şimdi kızdın ki abi?
Kil şey. Kanka sen nasıl bir yaratıksın ya?
Oğlum ne oldu?
Ya oğlum şeyle yol mu yapılır? Günle.
Ne yapayım oğlum ya, blok yoktu.
Dur karnım çok aç, bekle.
Varsa blok ver ama. <coughs> Buldum. Hangi blok bulduysam onunla yol yaptım.
Oğlum zenginiz artık. Git kum taşıyla şey yap. Al ben sana
Zaten kazdım bir stek.
bir dakika ya. Ben artık oyun İngilizce oynayacağım.
Yok.
Ha, bak. Çünkü ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Üstelik şuradaki sorunlar gidiyor ya. Anam!
Ya abi, abi ne yaptın diye.
Fail. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Şuradaki sorunları gösterecektim.
<laughs>
Bir anda elim sevi and quit'e çıkışa bastı. Çok özür dilerim. Hayatımın failini yaptım şu an. Kanka yemek. Oha.
Yemah. Yemah. O double chest yapmışsın.
Lan ne yap? Hacı chest yapmadım. Chest buldum da. Sen ne yaptın?
Oyun mu dondu? Senin?
Yok hayır hayır. Ben buraya 4 tane mi ne şey bowl yaptıydım. Mantar güveç.
Bir dakika.
Üf neyse hadi ya artık Nether'a gidelim. Neyse ben böyleyim. Karnımın açlığı bir olsun.
Hani ben de bilerek öldüm orada.
Abi yiyecek bir şeyimiz yok. Ne yapayım? Hızlı da koşamıyorum.
Hop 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 hop. Ya abi.
Geliyorum arkadaşım. Aa öldü. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
<laughs> Ne yaptın?
3 Nisan. Allahu Ekber. Allahu. Oh, shut the motherfuck.
Oğlum ya. Ya dur.
Ömer efendim.
Kanka bir tane buz bloğu. Ölmüş ama.
<laughs> Al bir tane buz bloğu kıramadım. Bekle ölme.
Kırdım ben. Oraya atlayacağım.
Ha ölmüş bile ya.
Kanka şu şey etraftaki taşlar ne? Allah!
Buşladım buşladım. <laughs> Ya oğlum bu ne? Gülüyorum 2 dakika içinde ölüyorum.
Abi suya atlayacaktım bir koydun öldüm ya.
Allah'ım ya Ömer beni buşla.
Neredesin?
Önündeyim. Yo belki arkanda.
<laughs> Geri zekalı ya. Ya oğlum mal mısın?
Hadi.
Yapma be. Bak gelmişiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İmam power.
Kanka yanlışlıkla sana koydum aşağı uçuyordum.
Hacı Ömer zehirlendim. Zehirlendim. Ömer zehirlendim. Aa iyi. Ya gaz gaz ya alta gaz.
Azım. Aha mal!
Allah! Dur Ömer sakın şey yapma. Yeniden doğ deme. Ya bu çocuk.
O geç söyledin kanka, yapacak bir şey yok, geç söyledin.
Oğlum ölünce hemen şey yap, tamam mı? Bekle böyle.
Vurma bak, sakın vurma.
Aa, Carali bu.
<laughs> Tutturamadı bir de, tuttursa neyse.
Allahu Ekber. Hacı 3 kalbim.
Oha yarım kalp. <laughs>
Allah. Hadi sen bana TP'len.
Patates buldum. Patates pişiriyor.
Allahu Ekber. Patates patates patates. Enciyo patates patates patates. Ömer neredesin? Lan gerizekalı çocuk.
Za.
Kamile. Dur sakın ölünce respawnlama.
Bir lan bir kalp. Evet, tamam. Bir sakın vurma. Aşağı şu diye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. İmam Power. İmam. Uuu chestlere gel. Hacı chestlere gel. Chestlere gel. Uuu elma. Evet Fatih son vuruşunu yaptı. Fatih.
O kırmızı yün.
Fatih. Aa, dur bekle. Kızıl taşları alıyorum.
Gerizekalı.
Kızıl taş bloğu yapacağız ya kanka.
<clears throat> Aynen. <clears throat>
Kanka bak sen buradaki şeyleri al. Netrakları al. Ya koyma koyma hacı koyma.
Ama nasıl çıkacağız?
Bunlardan koyma. Al. Al. Al.
Patates.
Fakir ya git biz kum taşı kaz dedik sana.
Enciyo. Bak kazdım ben. Bistek var hatta bende.
Gerizekalı niye günlü çıkıyorsun o zaman?
<laughs> Tasarruf yapmak için.
Estağfirullah.
<laughs>
Dur bakayım bir. Netrak şuraya alsak. Aa bende 10 tane elma var.
Yok ha.
Yok.
La.
Yok. Dur bakayım. He, tamam.
Hadi chestleri alayım mı? Lazım olur mu?
He?
Chestleri alayım mı? Lazım olur mu?
Ha, olur olur. Alsın.
Alıyorum o zaman ben.
Ya biz geri nasıl gezegene gideceğiz? Kil mi çekeceğiz?
Çekme. Dur bekle. Küldü Ömer Efendi diyecektim de. Yapamadım. Ellerin yağmur olsun. Dur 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 dur. Öyle bir tane şarkı vardı. Kazmam bitene kadar bu gezegene şey yapacağım.
Oha! O gezegene bir sürü şey geldi. Zombi geldi.
Öl pislik adam.
Yo, öldürdüm.
Öyleydin. Tutamadım.
Gel bakalım bebeğim.
Ellerin yağmur olsun.
O.
Dur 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 dur. Ömer bak, senin ayrı bir chest'in olsun, benim ayrı bir chest'im olsun hacı.
Gerizekalı. Aa.
Her şeyden kardeş payı yaparak yiyek. Çünkü ben 4-5 tane bol yaptıydım yani, mantar göveci hepsini yemişsin sanki.
Fatih. Oha. Oha lan bir. Lan oğlum. Dur lan bir dur dur.
Ömer.
Lan oğlum öleceğim.
<laughs>
Yarım kalp.
Of, kafama zombi atladı.
Kanka yarım kalp.
Ya da bilmiyorum adı neyse artık. Kanka ne yapıyorsun? Şu an benim. Ha dur şurada. Ben yol yapıyorum o zaman bize.
Ha.
Kanka sakın ok mok atma.
O yayın mı vardı o katayım?
Atma diyorum zaten.
Yarı zekalı. E Fatih sen şimdi çıktın, ben nasıl çıkacağım?
Hadi TP'lenme. İstersen TP'len ama bence TP'lenme yani. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Eğlenmedim.
<gasps> Düşüyordum.
Hani yaratık nerede?
Arkamızda.
Fatih şimdi bir gazdan kanka ne yapacağım biliyor musun?
Heh. Heh.
Sana vuracağım.
Ne oluyor mal?
Sana vuracaktım, aşağı düştüm.
<laughs>
Götüne vururum, yapma.
Ömer. Hacı bak 10 tane apple koyuyorum. 5'i senin, 5'i şeyin, tamam mı?
Dur bekle. 7 tane fiş. Fişten bir şey yapılacak mı? Bir dakika ya. Bir görevlere bakak oğlum. Şimdi elmadan falan bir şey yapılacaktır. Mesela elma, apple antitini tamamlayın. O da kullanın toplam 15 elma. Oha. Evin tuğla baca yap.
Oh!
Tamam. Evine pencere yap. Lapis bloktan ev yap. Güneşin üzerine iken gün doğduğunu, böyle bir görev o. Kendine tam altın zırh yap. Ebesinin nikahı. Boşluğa elmas at. Oha mal, biz zengin miyiz? Bir şifa iksiri yapın. Tamam. Mob tuzağı yap. O mob tuzağı. Nether'da bir sığınak inşa et. Sığınak. Uranüs'e keşfet. Plüton'un sırrını galiba. Yün atığını gökkuşağını sırala. O ben bilmiyorum ki renk şey gökkuşağının şeyini. Biraz hayır mı? Diğer güneş sistemini bul. Bir ölüm yıldızı oluşturun. Oha. Bütün bunlardan sonra dünyayı yeniden yapın veya patlatın. Geri zekalar, tamam, elmayla bir şey yapılmayacak. Balıkla da bir şey yapılmayacak. Şu kadar da oha. Heh, şu kadar da şey bıraktım sana. Leather bırakıyorum. Hiçbir şey yapma leather'dan. Şunu bırak. O benim olsun. O da benim olsun. Şunu bırak, şunu bırak. Şunu bırak, şunu bırak. Light grey wool, orange, pumpkin. Pumpkin'den bir şey yapılmıyor sanırsam. Şunu koy, şunu koy. Hatta onu da şuraya koyalım. Kanka coal var mı coal?
Ne?
Coal. Yani kömür, kömür.
Var. Ocakta vardı.
Ha, dur şurada da varmış.
Yok. Yok bak.
Şimdi dur bekle.
Sen gerizekalısın.
Şimdi sen şuraya 3 tane şundan. Siz şöyle gelin. Envanter düzeni yapıyorum hacı ya. Bir tane.
Kanka.
Ne?
Sana her ne kadar Terminator'a benzesem de suratım çok şirin değil mi?
Hayır. Dur kanka vurma. Heh, tamam. Sen şuraya gel. Sen şurada dur. Sen şöyle, sen şöyle. Şundan şöyle. Sizler şuraya gidin. Hı, tamam.
Motherfucker.
Şimdi hacı şey ektin mi sen? Ağaç maç hiçbir şey ekmemişsin belli. Senin gibi gerizekalı biri ekmez zaten. Ağaç eksene kardeş. Hacı vurma bak.
Neden?
İşte.
Tamam.
Yok.
Yok.
Allah dur.
Gerizek.
Aa, ağaç. Allah! Ağacın içine girdim.
Yok.
Ne oluyor? Aa dur, karpuz çıkmış da bekle dur.
Oha mal bu ne?
Ne?
Çıkmıyor. Oh!
Oha!
Öldüm. <laughs> Kanka dur da bunları hemen bir keseyim ben. Dur karpuzları alayım. Oo seed. Ne seed ya?
<laughs> Allah.
Heh, tamam şimdi karpuz çıkartalım. Yanlış oldu sanırsam.
Yok.
Heh, şu kadar yapsak yeter. Şimdi şuna şöyle bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Kanka buradaki karpuz olmuş.
Olmuş mu? Dur alacağım hacı onu. Ne kadar çabuk oluyor, ne kadar. Hemen şöyle bunu pratiklice yapıyorum.
Ben o şeyleri, yünleri alayım, o sarı yünleri.
Aynen aynen al. Sen dur. Sen dur.
Kanka bana makas yapsana.
Hacı gel yap. Şu vallahi şu an çok meşgulüm la.
İki tane demir. Neyse şuradan ısıtayım da. Şu altından. Altın bloğu yapıyorum. Altın pek işimize yaramaz zaten. Blok yapıyorum.
Mal mısın oğlum? Hayır hayır.
Ne?
Ondan hayır bak sen yapma, sen bana bırak her şeyi.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen yapma. Tüm günleri toplayınca yapacakmışız onları.
Evi kanka ben buraya ev yapacağım. Duydun mu dedim.
Oğlum ilk göreve başlamak için şeyleri tamamlamamız lazım, tüm günleri. Heh, şöyle daha iyi oldu.
Armor yapayım mı kanka ikimize?
Yok kanka onlar görev.
Leather leather leather.
Ha leather mı? Eşit yap ama.
Tamam tamam. Bana bir kask, sana bir kask. Bana bir don, sana don olmuyor. Don, bir tane dona tam yetiyor ama dur bekle.
Ya don yapma, boşver ya, işimize yarar belki.
Sadece kask yetiyor iki tane. Al.
Ben de oyunun sesini... Ha dur.
Al. Attım arkana.
Ha dur bekle.
Yok.
Hani kanka nerede? Ha dur.
Attım, envanterindedir.
Tamam tamam. Of.
Yok.
Hemen şunu alalım.
Şurayla işimiz bitti artık ya. Sadece şuradan sandstone alırız bir tek. Kuş şeyi var lan. Kuş fidanı var bende. Dur şuraya.
Mal mısın oğlum biraz güzel ek, geri zekalı.
Ben makas yapacağım değil mi? Aynen.
Allah.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Dur bir şey yapacağım. Harbi la ben ne yapıyorum?
Ama. Ne kadar da.
Fatih sen olmasan var ya bu oyunda asla pro olamayacaktım. Ah Fatih ah.
Kanka videoyu bitireyim, 24 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bir dakika dur, şu ağacı şey yapayım, kopartayım.
Ağacı koparıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, seni sikiyor.
Sen Hulk mısın?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ya yeter aslında, yeter de yani yetmez gibime geliyor. Her neyse, sizleri seviyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ömer bir şey diyecek misin?
Bayramda video hadi kapat. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bay bay.